Evet, tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda, evet, bugünkü videomuzda ne yapıyoruz? Arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Dördüncü serimizi, 3 mü 4 mü ne? Ben bilmiyorum. Siz yorumlara yazarsınız arkadaşlar. Dördüncü serimize kaldığımız ya da üçüncü serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen ücretsiz ödüllerimizi alalım. Reklam izleyeceğiz arkadaşlar. O yüzden şimdi bize kapatıyorum. Bir daha uzun olmasın. Şimdi kapatıyorum. Görüşmek üzere. Evet. Tekrardan geldim. Şimdi o zaman ekipmanlarımıza geçelim. Formamızı yapalım. Şöyle yapalım. Ne yapıyorsun? Burak. Bu. Yeni istediğimiz arkadaşlar. Hadi 2000 TL. Evet. Evet, devam ediyor. Bu maç kazanalım. 2000 liramı da alalım. Uçalım. Eğer daha fazla böyle serilerin gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Biraz böyle konuşmam lazım. Abo. Daha bu sahaya, bakın arkadaşlar, daha bu sahaya yeni geldim. Yeni maç yapıyorum bu sahada. Evet, şimdi adamın hayatına kaymaya tekrardan geldim. Şöyle mükemmel bir pas deper at oğlum. Bir oğlum anam. Çılgın çocuk. Hı? Koş lan, koş lan, koş. Penaltı. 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 Al. Hocam. Size illa gol mü atalım hocam? Keltoşum ben. İzlemiyorum hemen. Geçelim. İşte dün saat 3'te video attım. Onu da siz iyi iyi izliyorsunuz herhalde. Onu, o zaman öyle serilerimizi hala devam ettirebiliriz.
Ramon. <clears throat> İşte bu. 2-0. 2000 liramızı alacağız arkadaşlar. Daha dakika 27. Mert Beyoğulları yer mi? Aha, yanlış adama pas. Abo. Çıkma evladım. İşte buradan adama kayarsam. Aha. Hoca faul çalmayı bildi. Bravo sana. Nereye gidiyorsun hakem? Hakem uçup gidiyor. <coughs> Bilmiyorum. Ya top bana gelmiş. Koş oğlum. Çekil. O ilk yarı bitti. İlk yarı güzel şekilde bitti. Şimdi ikinci yarıya biz başlıyoruz. Adamları öldürmeye geldik. Biraz dakikasını oynayalım. Oğlum neredesiniz ya bizim takım? Bizim takım. Allah Allah. Verdim pasını. Tekrar. Gözünüzü yapmayın. Değiştir. Evet. Tam bir mal. Çok şirin bir oyun. İyi de neden hiç kimse çıkmıyor lan? Ama toparım da veririm pasını. Vururum işte. Nasıl bir şut? Nasıl bir şut? Pas veriyoruz. Yani neden atamıyorsunuz abi? O kadar salak değilsiniz yani takım. Devam arkadaşlar. Sesim biraz şöyle gelmesi lazım. Çünkü neden? Uyuyan kişiler var. Böyle dönelim mi? Şöyle verelim. Penaltı hocam. Hocam.
Ama bu kaçıncı atışımız abi? 2-0 dakika 89. Yeter ama ya. Allah Allah. Allah Allah, yeter ama arkadaşlar. Eğer alacaksanız oynamayalım yani. Anladınız mı? Yani ben şimdi tekrardan atarım. <clears throat> Ama bitmiş. <clears throat> Kazandık. O zaman 2000 lira gitti. Evet. 2000 lira gitti. 2000 lira gitti. 2000, 2000, 2000, 2000, 2200 lira paramız var arkadaşlar. Evet, en sıraya yerleştik. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel. 19'daydık. Ama yerleşmişiz. O zaman şöyle arkadaşlar. Ben bir kere daha maç yapacağım. Birebir. Gene burada yapacağım arkadaşlar. Evet, sanki kim bu? Simon geldi. Simon'un kapağı varmış. Hadi bakalım Simon. Ya takıma gelelim. Bizim takımda da bomba gibi. Bir adamımız var. Sahaya bak sahaya. Böyle bir saha hayatımda daha mı? Bu takımımız arkadaşlar. Bomba gibi. Anlattık onu. Evet. Evet. Şimdi lan bunlar bunlar. Bizim trenimiz bir şey yapıyor. Bir dakika. Ne gidelim. Benim hep onlar başlıyor. Bizim stadımız. Allah Allah. Ben de parmağı atar çıkarım vallahi. Hocam. Adamlar biraz faulle oynuyor. Ve salak gibi oynuyorlar, salak. Ve salak oynayanlara ne denir? Mal denir. Bunlar tam bir mal gibi oynuyorlar. Şöyle verdim. Şöyle verdim. Şöyle verdim. Ama adam. Gol.
Bir dakika arkadaşlar, geliyorum. Evet arkadaşlar, oyundan çıkmış bulunmakta. Ve arkadaşlar, adamlar hata yaptı. Nasıl hata yaptı derseniz arkadaşlar, adamlar ben savaştılar. Ben de getirdim. Bu arada Trane 5 yükseltilmeli. Ama çok kuvvet. O zaman Trane'yi ne yapıyoruz? Makineyle ne koyuyoruz? Aynen öyle. 12 milyon Trane'yi koydum arkadaşlar. O zaman şimdi maçımıza geçelim. İşte yürüyoruz. Bir dakika. Ben şuradan 2000 liramız oynuyor Yani bir şey kazanmamız lazım. Dördüncü seviye olmuş. Dördüncü herhalde. Şu anda 900 lira ve yok, yalan şöyle. Şimdi kazanmamız lazım. 2000 liramız olmamız lazım arkadaşlar. Ondan sonra ise bizlere bir dakika böyle gelecek sahnemizi getirdik. Baktık da geldi. Sahne arkadaşlar. Onlar böyle Japon amaç kazanır. O zaman haydi başlayalım dedik. Başlama vuruşuyla başladık arkadaşlar. Ve şu sahalarda oynayalım. Ondan sonra onları geçelim. Dur lan. Arkadaşlar oynamayı unuttum. Tabi insan silip geri yükleyince derken oğlum bunlar ne ara geldi? Kaleci ne yapıyor oğlum? Çizgide tuttu. Helal be kaleci. Kaleci tutun onu. Helal. Bir biraz paslayacağım arkadaşlar. Helal lan sana. Ver pasını Traone'ye. Traone mi? Ne hocam? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsun aslanım sen? Traone'yi de şuradan bir depar atarak çıkarım. Sonra şuraya Arkadaşlar oynamayı unuttum. Dur adamı korkutalım hemen. Aha. Korktu zaten. Ya adamlar geliyor. Çok güzel geliyorlar. Sen ne yapıyorsun ya? Sen salak mısın Pate? Evet arkadaşlar şöyle mesela şutumuzu göndereceğiz. Şutumuzu gönderdik. Kimi gönderdik? Traore çok güzel pas. Traore hadi. Helal be Traore. Hocam, <laughs> hocam bir serbest vuruş ver bize ya. Şöyle mesela alırım o topu. Veririm pasımı. Tekrardan veririm. Keltoş. Traore'ye veririm. Ama en çok da Traore'ye yapılıyor. Neden ya? Hayır. Yemin billah hakem. Geç şuraları. Sevmedim arkadaşlar ben bu hakemi. Çok kötü bir hakem. Bize vermiyor, gidip onlara veriyor. Lan Ali Palabıyık. Düzgün oynamak için içinden geçerim bu adamı. İşte şimdi pasımızı verdik. Kontrata çıkalım hemen. Hemen bir kontrata. Hemen kontrata mı? Aynen öyle. Traore.
Traore, Traore, Traore arkadaşlar. Kral adam geri geldi. Namı değer Lukaku. Lukaku geri geldi de hocam faul. Hocam faul bak. Ben senin hoca. O zaman arkadaşlar uzak mesafeden gol. Orta saha Kamara. Orta saha Kamara. 49 artı 3'te atıyoruz golü. 49 artı 3'te gol atıyoruz arkadaşlar. 2-0 oluyor. Bu ne demek? Ne demek bu arkadaşlar? 2000 liranın sahibi. O zaman ikinci roundumuza hemen başlayalım arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı. Eğer bu video 5 like geçerse arkadaşlar bunun serisini sizler için devam et. Şimdi şöyle bir geri döneyim de. Traore, şimdi Traore hocam bak. Benimle oynama, oynarım senle. Benimle çok güzel bir pas. Çok güzel bir pas. Ama hoca. Ama hoca. Şöyle ben kaleci deneyeceğim. Kaleci ne yapıyor? Salak kaleci. Kaleci kurtarıyor arkadaşlar, kendi adamın attı işte. O zaman şöyle mesela koyarım adamın hayatına. Ben adamın hayatına kayarım derken da güzel bir pas mı? Yok, kayarak alamadım. O zaman şimdi alırım. Yok, şimdi de alamadım. O zaman şimdi alırım. Ama hoca. Şöyle geç. Evet arkadaşlar, serbest vuruş kullanıyoruz. Bir adi serbest. Bu arada şarjımız. Şarjı boş verin arkadaşlar siz. Şimdi ben şarjı bakarım tabii ki. Hayır. Traore top benden mi? Depar at, depar at. Traore depar atarak koş. Hadi yavrum. Durma yavrum. Helal be yavrum. Adamsın. Adamsın. Vur Traore. Puy. Nasıl bir vuruştu ya? Ya hocam. O zaman sana ben bir defans taktiği vereyim de oha. Lan biz nereden almadık bu adamı? Adam çok güzel geldi arkadaşlar. Ha, çok güzel geldi değil mi? Çok güzel mi geldi? O zaman biz de bir kontrata. Nereye atıyorsunuz be? Dur ne? Hayır ya. Hayır ya. Top bendeydi. Aha, tekrardan aldım. Dur. Hocam penaltı. Hocam ama hoca. O zaman. Hayır. Traore helal. Traore o zaman size bir Traore klasik Traore. Ne?
Klasik Traore golü. Klasik Traore golü. 90 artıda atıyoruz golü. 90 artıda golü atıyoruz. Hocam bitir. Hocam bitir. Ve maç bitiyor arkadaşlar. Maç bitiyor. Kazanan BL United. Kazanan BL United arkadaşlar. Kazanıyoruz. Paramızı alıyoruz. Çekiyoruz arkadaşlar. 2000 lira bizim. 2253 lira arkadaşlar. Şu anda. Vay, 2213 lira. Evet arkadaşlar. Tekrar oynamak istiyorum dedi ama artık oynamıyoruz. Arkadaşlar 14. sıraya yerleştik. 5000 maliyet değerimiz var. Bu oyun arkadaşlar bir tane adam da oynadı. Kim oynadı da neyse. Boşverin arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.